<clears throat> Kilo verme ve kiloyu koruma. NENİKAKAMEN. Çok basit ve bedava bir yöntem. Çağımızın toplumlarının yaşam şartları içinde önemli bir sorun haline gelen şişmanlıktan birçok insan yakınmaktadır. İdeal yaşama tarzı, bilimsel beslenme biçimi ve spor ile birleşince masrafsız, akla ve mantığa uygun, külfetsiz, basit ve doğal olduğu için bizi yormayan bir yöntemin karşımıza çıktığını göreceğiz. Tabi burada ele alacağımız hormonsal bezelere bağlı fizyolojik bir hastalıktan ötürü değil, sadece çok ve yanlış beslenmeye karşılık az hareketin oluşturduğu yağ dokusu fazlalığının giderilmesidir. Buradaki en önemli husus gevşemeyin, üzülmeyin, inanmışsanız mutlaka en üstünsünüzdür düsturu doğrultusunda başarının ve müspet bir sonuç elde etmenin birinci şartının işin başarılacağından olan inanç olduğunu aklımıza tutmaktır. kırk sekiz saat durmadan koşup dört yüz seksen kilometreye kadar bile çıkabilen insanlar olduğuna göre e, demek ki biz de bu işi yapabiliriz. Ve en sonunda NENİKAKAMEN diyebiliriz. NENİKAKAMEN, profesyonel koşucu Fidippes'in milattan önce dört yüz doksan yılında Yunan ordularının Persleri Maraton Savaşı'nda yendikleri haberini kırk kilometre koştuktan sonra Atina Pazar Meydanı'nda halka müjdelerken kullandığı sözcük. Anlamı kazandık. Siz niye aynı sözü söylemiyorsunuz? Şimdi kilo vermeye başlamadan önce uygulamanız gereken bir prensip var. Eğer onu uygulamazsanız kilo vermeye hiç başlamayın. O da şu, akşam yedi sekizden sonra, saat yedi sekizden sonra sadece yoğurt, kefir ve süt gibi gıdalardan az miktarda sizi doyuracak, tok tutacak miktarda yiyeceksiniz. Bir yandan da çok az bulgur, yani türevleri, kısır, etsiz çiğ köfte gibi ve doğal, biraz, biraz da doğal tam buğday ekmeği olabilir veya e, meyve, sebze ya da sadece karbonhidratlı gıdalar, yani pirinç, börek, çörek, herhangi bir meyve salata yemeyeceksiniz. Çünkü beyinde tokluk hissini sadece proteinler sağlar. Bunu yaparsanız meselenin yüzde yetmişini çözmüşsünüzdür ve kilo vermeye başlayabilirsiniz. Ben size burada kilo vermek için üç yoldan bahsedeceğim. Birincisi yürümek. Normalde günde üç saat yürüyen birisi, yani on sekiz kilometre, günde yarım kilogram, ayda on beş kilogram verebilir. Bunun için kendinize bir mesafe tayin edeceksiniz. Örneğin İstanbul Beşiktaş'ta oturan birisi için Sultanahmet'e, Üsküdar'da oturan birisinin Kadıköy'e gidiş geliş durmadan üç saat sürüyor. Yani on sekiz kilometre. Önemli on sekiz kilometre. Şimdi siz mesafeyi saptadıktan sonra isterseniz yolda oturarak, dinlenerek, hatta ayaklarınıza masaj yaparak bu parkuru tamamlayabilirsiniz. Yürüyüş için güneşin olmadığı sabahın erken saatleri veya akşam seçmeniz gerekmekte. Yolda yanınızda limonlu su bulup taşırsanız bu asitlenen midenizi yatıştırarak açlık hissinizi bastıracaktır. Başlangıçta yeterli kondisyonunuz yoksa bile günde yarım saat, bir saat yürüyüşe başlayarak daha sonra üç saate yavaş yavaş çıkarabilirsiniz.
İlginç gelebilir ama bir diğer zayıflama yolu da beyni çok kullanmaktır. Örneğin on beş günde herhangi bir insanın günlük konusunda konuşacağım diye oturup günde sekiz saat evde sıkı bir şekilde lisan çalışırsanız da aynı kiloyu verdiğinizi göreceksiniz. Zira beyin de en az koşu kadar ya da yürüyüş kadar enerji harcatıp kalori yaktırır. Bir diğer yolda soğuk duşlar almaktır. Yalnız soğuk duştan sonra iyi kullanmaz, sıcak ortama çıkmaz ve kalın elbiseler giymezseniz maazallah bu canınıza bile mani olabilir. O yüzden soğuk suya elektrikle oynamak gibi muamele çok dikkatli olmanız gerekiyor. Son olarak ee, az et, balık, tavuk yenilen lakto ovo vejetaryen, yani az yağlı süt ürünleri <clears throat> ve yumurta akı. Yumurta sarısı biliyorsunuz kolesterol bombası. Diyet de e, diyebileceğim bir beslenme tarzını size tavsiye edeceğim. Bu konu biraz uzun olduğu için şeker hastalığı, kanser, <clears throat> zero nasıl yüz altmış yaşları başlıklı videolarıma bakmanızı söyleyeceğim. Burada aynı zamanda metabolizma hızınızı artırma ile ilgili tavsiyeler de var. Hepsinin adresi burada anlattıklarım videonun yanında yazılı. Bu yan tarafta izahat kısmı. Orayı açarsanız çok rahat bir şekilde anlamasınız bile, yani konuşmam belki iyi olmayabilir. Ee, <clears throat> onu görebilirsiniz hepsini. <clears throat> Ee, uzun ömrün sırları, zero A yüz altmış yıl nasıl yaşanır? İşte şeker, diyabet nasıl yendim? Kanser yenmek. Buradaki gıdalar, e, diyet, beslenme şekilleri aşağı yukarı hepsi aynı. Sağlıklı esenlikler dilerim. Saygılar diliyorum.